Şimdi hadi şöyle başlayalım. Hepimizin yaşadığı o anı bir düşünelim. Hani birinin fikrini değiştirmeye çalıştığınız o an, hem çok ilginç hem de bazen inanılmaz derecede sinir bozucu olabiliyor, değil mi? Bu sözleri iki bin on beşteki bir başkanlık münazarasında Donald Trump söyledi ve evet, konu aşılardı. Şimdi bakın, işin ilginç yanı şu. Aynı münazarada alanında uzman bir isim, pediatrik beyin cerrahı Doktor Ben Carson da vardı. O ne yaptı? Gerçekleri, verileri, klinik çalışmaları sundu. Ama sonuç ne oldu? İnsanları, hatta bu analizin kaynağını yazan bir sinir bilimciyi bile etkileyen Trump'ın o kişisel ve duygusal hikayesi oldu. İşte bu durum bizi çok temel bir soruya, bir paradoksa getiriyor. Nasıl oluyor da tek bir duygusal hikaye dağ gibi bilimsel kanıtı ezip geçebiliyor? Cevap basit ama bir o kadar da şaşırtıcı. Çünkü ikna etmek için içgüdüsel olarak sarıldığımız gerçekler çoğu zaman işe yaramıyor. İnsan beyni sandığımızdan çok daha farklı bir işletim sistemiyle çalışıyor. Peki nedir bu işletim sistemi? İşte ilk sırrımız burada devreye giriyor. Birine yanlış bildiği bir şeyi verilerle, kanıtlarla düzeltmeye çalıştığınızda neden genellikle duvarla konuşuyormuş gibi hissedersiniz? Çünkü aslında ilk hamlemiz, yani karşı çıkmak, beynin çalışma prensibine tamamen ters. Bunun arkasında yatan psikolojik bir gerçek var. Teyit önyargısı. Nedir bu? Aslında hepimizin yaptığı bir şey. Kendi inançlarımızı, kendi doğrularımızı destekleyen bilgileri cımbızla çekeriz. Geri kalanını ise ya görmezden geliriz ya da küçümseriz. Yani beynimiz sürekli ben haklıyım, işte kanıtı diye fısıldar. Ama durun, dahası da var. İşler daha da sarpa sarabiliyor. Bazen birine kanıt sunduğunuzda sadece fikrini değiştirmemekle kalmaz, tam tersine kendi inancına dört elle sarılır. Buna psikolojide bumerang etkisi diyoruz. Yani sizin attığınız gerçek dönüp size çarpıyor ve karşınızdakini daha da inatçı yapıyor. Bunun ne kadar güçlü bir etki olduğunu gösteren klasik bir deney var. İdam cezasını destekleyen ve karşı çıkan iki grup insana konuyla ilgili karışık bilimsel kanıtlar sunuluyor. Yani hem lehte hem aleyhte veriler var. Sonuç ne mi dersiniz? Kimse fikrini değiştirmiyor. Hatta tam tersi, her iki grupta kendi pozisyonunun ne kadar doğru olduğuna daha da emin oluyor. Yani ortada bir uzlaşma yok. Tam aksine daha da keskin bir kutuplaşma var. Peki buradan ne öğreniyoruz? Bir inancı, bir fikri tank gibi ezip geçmeye çalışmak işe yaramıyor. Bunun yerine ortak bir zemin bulmak gerekiyor. Mesela aşılar ve otizm arasındaki bağlantıya inanan biriyle tartışmak yerine hepimiz çocuklarımızın sağlıklı olmasını istiyoruz, değil mi? Onları kızamık gibi tehlikeli hastalıklardan nasıl koruyabiliriz gibi ortak bir noktadan başlamak çok daha etkili.
Tamam, karşı çıkmanın işe yaramadığını anladık, peki o zaman ne işe yarıyor? Gerçekler değilse anahtar ne? İşte burada ikinci sırrımız sahneye çıkıyor. Duygular. Beynimizin asıl orkestra şefi onlar. Bakın bu kısım gerçekten büyüleyici. Siz birine duygu yüklü bir hikaye anlattığınızda beyninizde belirli bir aktivite deseni oluşur. İşin inanılmaz kısmı şu. Dinleyen kişinin beyni de sizin beyninizdeki o deseni birebir kopyalamaya başlar. Buna nöral senkronizasyon deniyor. Yani kelimenin tam anlamıyla aynı frekansa geliyorsunuz. Beyinleriniz birbiriyle eşleşiyor. Ortak bir zemin değil, ortak bir gerçeklik yaratıyorsunuz. Tarihteki en iyi örneklerinden biri John F. Kennedy'nin o meşhur Ay konuşmasıdır. Ne dediğini hatırlayın. Ay'a gitmeyi seçiyoruz. Kolay olduğu için değil, zor olduğu için. Kennedy orada bir bütçe planı ya da teknik detaylar sunmadı. Milyonlarca insanı o inanılmaz hedefin arkasında birleştirmek için ne yaptı? Ortak duygulara seslendi. Hırs, zorlukların üstesinden gelme isteği, milli gurur. İşte beyni senkronize etmek tam olarak bu. Harika. İnançları anladık, duyguların gücünü gördük ama birini etkilemek sadece onun ne düşündüğünü değiştirmek değil, aynı zamanda onu harekete geçirmektir, değil mi? İşte bu da bizi üçüncü ve son sırrımıza getiriyor: motivasyon. Şimdi size çok basit ama çok etkili bir örnek anlatacağım. Bir hastanenin yoğun bakım ünitesini düşünün. Yönetimin büyük bir derdi var. Personel yeterince sık el yıkamıyor. Ne yapıyorlar? Her yere ellerini yıka, enfeksiyonu yayma gibi uyarı levhaları asıyorlar. Yani korku ve tehdit yöntemini kullanıyorlar. Sizce işe yarıyor mu? Hiçbir işe yaramıyor. Hatta durum feci. Bu uyarı levhalarıyla el yıkama oranı, inanamayacaksınız ama yüzde onun bile altındaydı. Sonra birisi dahiyane bir fikirle geliyor. O korkutucu uyarı levhalarını söküp yerine basit bir dijital ekran koyuyorlar. Bu ekranda ne mi yazıyor? Vardiya skoru. Her el yıkandığında skor artıyor. Bir anda iş bir angaryadan takım olarak kazanılan bir oyuna dönüşüyor. Ve sonuç? Uyum oranı yüzde ondan tamı tamına yüzde doksana fırlıyor. İnanılmaz değil mi? Bu basit örnek insan beyni hakkında çok temel bir gerçeği gözler önüne seriyor. Beynimiz uzak bir tehditten veya bir cezadan kaçınmak yerine anlık bir ödüle, bir ilerleme hissine doğru koşmaya programlanmıştır. Yani sopa yerine havuç göstermek her zaman çok daha etkilidir. Peki tüm bu konuştuklarımızı toparlayacak olursak, etkili bir zihin olmak için aklımızda tutmamız gerekenler neler? Her şey üç basit kurala iniyor aslında. Birincisi, birine gerçekleri boca ederek başlamayın. Bu sadece savunma mekanizmasını tetikler. Önce ortak bir zemin bulun. İkincisi, mantığa değil kalbe konuşun. Duygusal bir bağ kurun ki beyinleriniz aynı frekansta buluşsun. Ve üçüncüsü, insanları korkutarak değil, onlara ilerlemeyi ve kazanımı göstererek motive edin. Yani günün sonunda bir fikri değiştirmek için masaya ne koyacağınız çok önemli. Bir dosya dolusu gerçek mi yoksa kalbe dokunan bir his mi? Unutmayın, insanları etkilemenin yolu bir tartışmayı verilerle kazanmaktan geçmiyor. Asıl sır insan beyninin o temel derindeki itici güçlerini anlamakta yatıyor.